Herkese selamlar. on beş on altı Kasım Cumartesi Pazar gününden toplam on tane maç seçtim. Aslında fikstür fena değil. Yani maç çok fakat işe yarar maç çok yok. Alt liglerden hep maçlar var. Onların arasından ayıklamaya çalıştım. altı maçı bu videoda paylaştım. dört maçı da YouTube katıl özel videoda paylaştım. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek isteyen varsa yorumların başına katıl linkini sabitliyorum. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa, canlı bahisleri benimle birlikte denemek isteyen varsa tutmaz tahminler nokta com mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Milli araya özel tarihleri düzenledim. Onlardan yararlanabilirsiniz. Altta da görüyorsunuz zaten. Şimdi birinci maçım Türkiye-Bulgaristan maçı. Şimdi burada oranlara göre de bazen tercih yapmamız gerekiyor. Burada Bulgarlar zaten bizim rakibimiz olamaz. Kalite olarak uzak ara önde olduğumuz bir maç. Oyunlar, oyuncularımızın ne istediği burada çok önemli. Ya iki tane atıp tempoyu da düşürebilirler. Bulgarların bize zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Golü bulana kadar ciddi baskı bekliyorum. Bu yüzden yedi tane isabetli şut çeker aldım bizim milli takım. Willem iki Emmen maçı var. Emmen'in oynadığı son yedi maçın altı tanesi iki buçuk üst bitti. Willem'in de aynı şekilde oynadığı son altı maçın beşi iki buçuk üst bitti. Diğeri de bir bir bitti. Özellikle son haftalardaki performanslar yine golleri işaret ediyor. iki buçuk üst aldım. Bosna Hersek Romanya maçına da K G var aldım. Çok zor bir maç. Romanya kazanmak zorunda. Geçen hafta, geçen maç haftası diyelim, Avusturya'yı yendiler ve potansiyellerini gösterdiler. Bosna da bu grubu iyi oynuyor. İki takım da gol bulacaktır. Ertesi günden yani pazar gününden on altı Kasım'dan yine üç tane maçım var. Ukrayna İzlanda maçına iki buçuk üst aldım. Pazar günkü maçlar oranları daha yüksek, riskli maçlar. İlk maçı deplasmanda beş üç kazandı Ukrayna. Burada beraberlik İzlanda'ya yarıyor. Ukrayna maçın başından itibaren kazanmak için her şeyi yapacak. Gollü maç bekliyorum. İtalya-Norveç maçı var. İtalya çok acayip bir kimliğe büründü. Norveç zaten gol yağdırıyor. Hem İtalya hem Norveç inanılmaz bir gol istatistiği yakaladılar. İtalya'nın burada Norveç'i yenmesi ihtimaller dahilinde ama averajı düzeltmesi çok zor. İki takım da gol atar. Norveç zaten buraya rahat çıkacak. Son maçımda Cordoba Deportivo maçı K G var aldım. Cordoba tam sekiz haftadır maç kaybetmiyor. Deportivo da kötü giden serinin ardından aslında sezona çok iyi başladılar. Son iki maçlarını kazandılar. İki takım da formda diyebiliriz. Seviye olarak da birbirlerine yakın takımlar. K G var aldım. altı tane maçım var. on beş Kasım'dan Türkiye-Bulgaristan maçında Türkiye en az yedi isabet yapar. Willem iki Emmen iki buçuk üst. Bosna Hersek Romanya K G var. on altı Kasım'dan Ukrayna İzlanda iki buçuk üst. İtalya Norveç K G var. Cordoba Deportivo K G var. dört ekstra maçımda katılda var. Yorumların başındaki linkten kanala katılabilirsiniz. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa tekrar hatırlatıyorum. Milli araya özel tarihleri düzenledim. tutmaz tahminler nokta com'a mesaj atıp bilgi alabilir. Gruba da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.